Mükellefiz ama böyle bir coğrafyada yaşamanın gururunu hem taşıyacağız hem ormanlarımızı koruyacağız. Burada da güzel fideleri Orman İşletme Müdürlüğümüz organize etmiş. Biz birkaç tane size dağıtacağız. Siz de inşallah gönlünüze yatan yerlere bu fideleri dikin. Tamam mı? Şöyle. Evet. Almayan var mı? Şöyle uzatayım. Hah, tamam. Ver. Ver oradan.
Badem aldım. Çam var da bu çam başka çammış. Bunu da aldım. Şimdi kocayınca kesime gidemezsen bunu kes. <laughs> Allah razı olsun. O orman işletmesi.
Evet, ceviz aldım bugün. Köyümüzün her yerine ekeceğiz inşallah.
Hasan Orta Acar. Ceviz aldım. Tarlama dikeceğim. Tarlamın her tarafına dikeceğim. Ormanla buluşturacağım.
Kani Özdarçın, İhsangazi Orman İşletme Müdür Yardımcısıyım. Bugün burada e, yirmi bir Mart Ormancılık Günü kutlamaları için İhsangazi ilçemizde, köylerimizde, vatandaşlarımızla buluştuk. Yine bundan birkaç gün önce çarşamba günü e, ilçemizin köy okulu olan Kanlıgöl mevkiinde bulunan köy okulunda minik öğrencilerimize birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf ve dördüncü sınıfla e, yirmi bir Mart Ormancılık Günü etkinliklerini yaptık. Bugün de burada e, Cuma namazı çıkışında İhsangazili hemşehrilerimizle birlikte fidan dağıtımını yaptık. İlçe Kaymakamımız katıldı. İlçe Kaymakamımız Başkanlığı'nda işletme müdürümüz ve e, işletme müdürümüz personelince fidan dağıtımı yapıldı. E, fidan dağıtımında e, Kanlıgöl Köyü'nde, Kanlıgöl Okulu'nda, İlköğretim Okulu'nda beş yüz adet fidan diktik minik öğrencilerimizle, minik ellerle birlikte. Bugün de burada e, yaklaşık olarak dört bin adet fidan dağıttık. bin adet ceviz, bin adet ahlat, beş yüz adet elma ve beş yüz adet de e, erik olarak fidanlarımızı dağıtımımızı yaptık. Yine bununla birlikte çam fidanlarımız, elli adet çam fidanlarımızın da dağıtımını yaptık. E, önümüzdeki Ramazan bayramının herkese hayırlı olmasını diliyorum. Bugün buraya katılanlar da şimdi herkese çok